Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere sağlığımız için önemli bir konu olan ilaç hakkında bilgi vereceğim. Bize destek olmak için lütfen videoyu beğenirseniz memnun oluruz. Burada ilaç hakkında bilgilendirme yapılmaktadır. Bu ilacı kullanmaya başlamadan önce bu kullanma talimatını dikkatlice okuyunuz, çünkü sizin için önemli bilgiler içermektedir. Monurol kadınlarda ve genç kızlarda görülen idrar yolu enfeksiyonu ya da sistit gibi mesane enfeksiyonlarının tedavisinde kullanılan bir tür antibiyotiktir. Ayrıca yetişkin erkeklerde prostat biyopsisinde enfeksiyon önleyici olarak da kullanılır. Monurol tek doz kullanılır. Kutusunda eriyen granül içeren tek bir saşe ambalaj bulunur. İdeal kullanımı aç karnına, gece yatmadan önce mesaneyi tamamen boşalttıktan sonradır. Eğer şikayetleriniz tek kullanım sonrası geçmezse ya da azalmazsa mutlaka doktorunuza danışın. Vulvovajinit bir tür vajinal enfeksiyon, ishal, bulantı, baş ağrısı, baş dönmesi, hazımsızlık ve karın ağrısı yaygın görülen yan etkilerindendir. Videomuz bu kadardı, umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.